Arkadaşlar gösteriyoruz.
Arkadaşlar çalışmaya son hız devam ediyoruz. Bu arada herkese selamlar tekrardan.
Bu buradan yeni bir pan aldık.
İkinci videomuz.
Buradan yeni bir pan aldık. Şimdi denemeye gidiyoruz. Bu panda en az üç dört parça vardır.
İnşallah. İnşallah diyoruz. Bir şey var mı?
Sen bana bak bu nedir? Demirdir nedir?
Yok, taştı.
Taş nedir abi?
Tam kare gibi.
Küçük parça.
Şöyle alayım. Hemen şurada küçük bir parçamız var. Tam şurada. Arkadaşlar denemeye devam ediyoruz. Ne diyoruz? Bizimle kalın. Arkadaşlar şu muhteşem güzelliğe bakın ya. Kaç tane var? Arkadaşın çıkardığına bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle güneşe doğru hafif tutalım. Aynen. Bak şu güzel.
Belki bir tane Hele hele şu.
Arkadaşlar harika bir yer yakalamış.
Ha ucar ha.
Aynı yerden devam.
Ucar.
Durmak yok arkadaşlar.
Hele ucar.
Dostlarım çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. Çıkardığımız çok güzel parçalar var. Aldığımız yer hemen şurası. Özellikle şu altlarda biraz daha bir bulgurumsu toprak var. Güzel parçalar çıkıyor. Çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Bir, iki ve arkadaşımız. Manzara da güzel.
Abi çekebiliyor musun? Bu parçalarını çıktı, ufak parçalarını.
Ha, çıktı mı? Bakayım. Aynen. Gördüğünüz gibi küçük parçalar da olsa zerre şeklinde olsun. Küçük parçalar şeklinde olsun. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar bulunduğumuz yer gerçekten güzel. Devam ediyoruz.
Gel gel gel.
Ha. Arkadaşımız çağırıyor. Bir şey var mı? Baba bir saniye. O o o. Şunu bir saniye tutayım. Arkadaşlar.
Bazen arkadaşlar bazen geldi mi gördüğünüz gibi toplu halde çok güzel parçalar geliyor. Bazen de şöyle şu üstte de bir parçamız var. Birer, ikişer parça. Böyle denk geldi mi de gördüğünüz gibi ya. Harika görünüyor şu anda. Hmm, çok güzel bir birikim yeri yakaladık arkadaşlar. Çok güzel. Ve sonuçlarımız. Ne diyoruz? Durmuyoruz ve denemeye devam ediyoruz. Arkadaşımızın çıkardığı başka bir pan ve içinden çıkanlar. Küçük de olsa işte çıkıyor. Bir iki parçamız daha var orada. Hemen Ayhan abininkine de bakıyoruz. Ayhancığım alayım. Alayım.
Oradan çıkıyor ha. Oradan çıkıyor.
Dur ben şöyle bir sadeleştireyim. Bakayım var mı?
Gel buradan alalım. Ama orada alta inmemiz lazım. O taşa kadar gitsek
Evet. İnşallah güneşten dolayı belli ediyordur.
sen o üstünü temizlemeden hep içine gider ha.
Evet. Tam şu köşedeler. Tamam. Devam ediyoruz oradan arkadaşlar. Son hız. Şimdi de kısa bir mola.
E, tamam zaten bizi gösterdin abi. Daha artık videolarda da göster.
Oo. Tamam. Patates mi?
Patates.
Tamam, biberimiz. Kısa bir mola.
Arasam var.
Yemek molası. Sonra durmaksızın devam. Şimdi de ısınma vakti.
Ateş kendi ısıtmıyor. Nerede kaldı bizi?
Diyor, iyidir öyle. Manzara güzel.
Bir an gördüm. Şu manzarayı sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar son günlerde yağan kar, yağmur, o fırtınadan sonra hava bugün yani etrafta bir adet bulut dahi yok. Çok güzel bir hava var. Manzara da güzel. Etraf yeşillik. Piknik yapmak için de ideal bir gün. Nerede kalmıştık? Devam ediyoruz ama bu kez farklı bir yerdeyim ben. Arkadaşları az önce şu arada bıraktım. Onlar kendi kafalarına göre çalışıyorlar. Onlara dokunmayacağım. Ben farklı bir yer buldum. Gerçi daha önceden buraya biraz çalışma yapmıştım. Güzel sonuçlar da çıktı. Burayı yarıda bıraktım. Ve buradan bir parça almayı düşündüm. Şimdi hep birlikte yeni aldığım yerden devam ediyoruz. Kısa bir mola verdik. Moladan sonra arkadaşlar az önce çalışma yaptığımız yeri bıraktılar. Belirledikleri birkaç nokta varmış. Daha sonrası için ben de onları bıraktım tabi. Onlar öyle takıla dursunlar. Ben şuradan birkaç pan alıp çalışmaya devam edeceğim. Öyle kaba taslak bir bakmak istiyorum içine. Hemen. O sanki küçük küçük dereler var. Aa, çok güzel.
Tam tahmin ettiğim gibi. Burayı birazcık devam ettirip arkadaşların yanına gideceğim. Bakayım sonuçlar güzel çıkarsa devam ederim. Gördüğünüz gibi güzel parçalarımız var. Ve orada çalışmaya ben devam ediyorum. Yeni bir pan aldım. Öncesinde biraz sadeleştirdim. Evet. Evet. Çok küçük parçalar şeklinde geliyor arkadaşlar. Çok çok küçük. Yani o ilk kazdığımız yer gibi değil. Oradaki numuneler biraz daha büyük. Parçalar biraz daha iri. Özellikle arkadaşımın çıkardığı bu parça gayet iyiydi. Onlar farklı yerlere baka dursunlar. Ben devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi de yaptığım çalışmanın son halini size göstereceğim. Evet. Arkadaşlar bu bugün çıkardıklarımız. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir birikim yeri bulduk arkadaşlar. Çok güzel bir birikim yeri. Ve ben hemen diğer arkadaşınkini de olmazsa buyurun siz dökün.
Suyu yavaşça al. Doldur. Tamam. Şimdi de diğer arkadaşlarımızın çıkardıklarını sizinle paylaşayım. İşte özellikle şurada iki tane güzel parçamız var.
Yakında buraya çıkma var ya.
İri parçamız. Artık bu soğuk kış günü bu sarılara bakıp bakıp ısınırız. Güzel bir görüntü.
Aa, ne dermiş?
Videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Dediğim gibi
Belki fazla.
bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.
Altından bize bir tane var herhalde.
Herkes Allah'a emanet olsun. Ve ikisini de yan yana getireyim. Şurada ve şunlar. Güzel.
Bunların büyük parçası hangisi?
Arkadaşlar, videolarımızı beğenip abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz.
Bir şey olmaz.
Herkes Allah'a emanet olsun. Bir dahaki güzel sarılarda görüşmek dileğiyle.
Evet.